Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda geriye kalan kavramların açıklamalarını görüyorsunuz. Hem sınavlarda çıkan hem de çıkması beklenen arkadaşlar soruların çözümünü, soruların değerlendirilmesini burada görebilirsiniz. Hem sözel sınavlara hazırlananlar hem mülakatlara hazırlananlar, banka sınavları, KPSS, lisans sınavları olsun. Bütün kavramların sonuncusunu bu videomuzda arkadaşlar bulabilirsiniz. Neler var? Zaman tutarsızlığı, Gibson paradoksu, borç deflasyonu ve enflasyon ataleti nedir? Bunları açıklayarak arkadaşlar bu video serimizde de noktayı koyacağız. Bundan sonra da bir tane küçük video koyacağım. O da üçlü açmaz, trilemma, imkansız üçlünün de önemli olduğunu arkadaşlar şöyle bir kitapları karıştırınca fark ettim. Bu videodan sonra son videomuzda üçlü açmazı işleyip makro videolarını arkadaşlar sona erdireceğiz. O zaman zaman kaybetmeden hemen zaman tutarsızlığıyla başlayalım. Sınavda çıkmış arkadaşlar bir sorudur kendisi. Dinamik tutarsızlık olarak da geçebiliyor ismi. Yani zaman tutarsızlığıyla zaman dinamik bir unsur olduğu için dinamik tutarsızlık kelimelerinin aynı anlama geldiğini de arkadaşlar görebiliriz ya da değerlendirebiliriz. Peki nedir bu teorem? Nedir bu kavram? Ona bakalım. Şimdi politikacılar öngörülen politikalar yaparlarsa, yani insanların bekledikleri bir politika yaparlarsa ekonomide gelir üzerinde bir değişme olmaz. Zaten bunu biliyoruz. Mesela örnek verelim. 2021 yılında para arzını %10 arttıracağım. Ya da 2022 yılında para arzını %20 azaltacağım. Buna göre insanlar eylem yapıp ve gerçekten o söylenenler o tarihte yapılırsa ekonomide insanlar kendini ayarladıkları için öngörülen bir politikanın ekonomik unsurlar üzerine bir etkisi bulunmaz. Çünkü rasyonel bekleyişler teorisi geçerlidir. İnsanlar geçmişin yanı sıra gelecekle ilgili bilgileri de arkadaşlar değerlendirirler ve bu beklentilere göre de ayarlama yaparak ekonominin durumunda oynamaları, hareketlenmeleri, dalgalanmaları engeller. Ancak politikacılar önceden ilan edilen politikalardan cayarlarsa o zaman ekonomide gelir seviyesi etkilenir. Bakın arkadaşlar, şimdi şöyle söyleyeyim. Öngörülmeyen bir şok değil bu.
Yine aynı para arzını %10 arttıracağım diyor ama 2021 yılına değil de atıyorum 2020 yılında arttırıyor. Ya da 2021 yılında söz vermişti %10 arttıracağım diye 2023 yılında arttırıyor. İşte bu oynamalar, tarih oynamaları, zaman oynamaları dolayısıyla gelir seviyesinde dalgalanmalara yol açacağını ve zamanlar arasındaki farklılıkların da zaman tutarsızlığı kavramının tanımına denk geldiğini söyleyebiliriz. O zaman önceden ilan edilen politika ile uygulanacak politika arasındaki zaman farkı zaman tutarsızlığı olarak ifade edilir. Ben hemen burada kısa bir açıklama yapayım size. Hani öngörülebilenlerle ya da öngörülemeyenlerle ne farkı var? Mesela öngörülen politika yapıyorum. Bakın şimdi öngörülen bir politika. Ne söz verdi? 2022 yılında para arzını %10 artıracağım. Tamam. 2022 yılında para arzını %10 arttırıyor. Bu öngörülen. Ekonomik unsurlar değişmez. Dalgalanma görülmez. Öngörülmeyen politika yapıyorum. Öngörülmeyen politika yapıyorum. 2022 yılında para arzını %10 arttıracağını söyledi. Ancak 2022 yılına geldiğimizde para arzını %5 arttırdı. Öngörülmeyen bir politika yaptı aynı tarihte. Peki zaman tutarsızlığına bakalım. Zaman tutarsızlığı da şu. Mesela 2022 yılında para arzını %10 arttıracağını söyledi. Ama bunu 2022 yılında yapması gerekirken 2021 yılında para arzını %10 oranında arttırdı. İşte zamanlar arasında tutarsızlığın olduğunu görüyorsunuz. Ne söylemişti, ne yaptı? Evet, ne söyledi, onu yaptı. Ama zamanlar birbirinden farklı. Dolayısıyla o kadar ayarlama yapacak bir zaman bulamayabilir insanlar, bireyler, iktisadi aktörler. Bu da arkadaşlar yine bir zaman tutarsızlığı yaratır ve ekonomide dalgalanmalar oluşturur diyoruz zaman tutarsızlığı kapsamında. Peki 10 numaraya geçelim. 10 numara arkadaşlar Gibson paradoksu. Çok ilginç bir paradoks. Aynı zamanda bunun Türkiye ile ilişkisini de yorumlayabiliriz. Benim yaptığım bir çalışma vardı bununla ilgili. Onu da eleştirel bir gözle de bakabiliriz. Gibson arkadaşlar bir adamın soy ismi. Aynı Giffen gibi. Giffen malı. Sir Henry Giffen. Gibson da İngiliz olması lazım. İngiliz bir iktisatçı. Paradoks da derken çelişki. Peki normalde ne diyoruz? Bakın şimdi Gibson paradoksuna girmiyorum. Standart makro iktisadi ilişkilerde ben size makro anlatırken ne anlattım? Para arzı artarsa o zaman faiz oranları düşer. Çünkü paranın bollaşması demek bol olan bir şeyin fiyatını düşürür. Paranın fiyatı faizse faizler düşer. Yani ikisinin arasında nasıl bir ilişki vardır arkadaşlar? Ters bir ilişki vardır. Ancak 1900'lü yıllarda Tooke denilen bir iktisatçının gözlemlerine göre faiz oranları düştüğünde mal fiyatlarında da azalış olduğunu arkadaşlar öne sürmüş. Bir dakika şimdi, faiz oranları düştüğünde mal fiyatları da azalıyor. Mal fiyatları da azalıyor. Yani faizler düşerse enflasyon düşer. Aa, çok tanıdık geldi. Şimdi enflasyon mu faizi belirler, faizler mi enflasyonu belirlere kadar gider bu iş. Ancak günümüzdeki hükümetin şu Tooke'un gözlemlerine okuyarak bir yorumlama, bir ekonomik model çizmeye çalıştıklarını görüyorum. Arkadaşlar faizlerle enflasyon arasında böyle bir ilişki olsa da bu ilişkiyi temellendirmek, dayandırmak çok zor. Şimdi bu ilişki, hani faizler düşerse enflasyon düşer mantığı Neo-Fisher yaklaşımı olarak aslında gündeme gelmekte günümüzde. Biliyorsunuz Fisher enflasyonun faizler üzerinde etkili olduğunu söyler. Neo-Fisher de faizlerin enflasyon üzerinde etkili olduğunu söyler. Yani şöyle anlatayım ben size. Nedir bu? Nasıl faizler enflasyon düşürecek hocam? Faizler bir iş yeri açmanın maliyetidir. Faizler düşerse girişimcilik artar, üretim artar, enflasyon düşer. Üretim bollaşır. Mallar fazla olursa fiyatı düşer. Rekabet yoğun olur. Ne kadar düşük faiz, o kadar çok rekabet, o kadar çok fabrika, o kadar çok üretim, o kadar düşük fiyatlar. Evet doğru. Neo-Fisher etkisi diye bir şey var ama hangi ülkelerde var? İşte gelişmiş ülkelerde var. Finansal piyasaları derin olan ülkelerde var. Politik istikrarsızlığın olmadığı, siyasi istikrarsızlığın olmadığı ülkelerde var. Bir seçime girildiği zaman seçim öncesinde genişletici maliye politikalarının yapılmadığı ülkelerde var. Bir dakika, Türkiye'de var mı bunlardan bir tanesi? Ben göremiyorum. Dolayısıyla Türkiye'de benim yaptığım Neo-Fisher etkisi ya da Neo-Fisher hipotezi ve Türkiye uygulamasında evet ben de buna kısa vadede ulaştım. Faizlerle enflasyon arasında bir beraber yönlü ilişkinin olduğunu söyleyebiliriz. Ancak bunu uygulamak, yani çıktı diye uygulamak mümkün müdür? Hayır. Çünkü Türkiye'de politik istikrarsızlık var, siyasi istikrarsızlık var. Ondan sonra sermaye piyasası sığ. Ondan sonra hala bütçe açıkları yoğun. Ondan sonra başka başka işler de var, anlatmıyorum. Dolayısıyla bunlardan dolayı uygulanma ihtimali ve bundan sonuç alma ihtimalimiz yok. Eğer Türkiye, İsveç, Norveç, Amerika gibi bir ülke olsaydı o zaman söylediklerimin tam tersini söylemiş olacaktım. Hatta bu politikanın da uygulanması gerektiğini ifade edecektim. Dolayısıyla illa makroda bulduğunuz bazı ilişkiler doğru olacak diye ve biz bunu uygulayacağız diye bir fikir karmaşası olmaması gerekir. Peki Tooke'un bu gözlemleri var ya, az önce anlattık, hani faizler düşerse mal fiyatları düşer. Gibson bu görüşü alıp bir çalışmada, bir istatistiksel çalışmada bu durumu ampirik olarak, deneysel olarak kanıtlamış.
Gerçekten de faizlerin düştüğü zaman mal fiyatlarında azaldığını görmüş. Ancak Keynes sözü edilen ilişkinin, yani Gibson'un ve Tocque'un söylemiş olduğu, bulduğu ilişkinin belli bir temele dayandırılamayacağını ifade etmiştir. Yani tesadüfi bir olayda ya da zaman skalasında bu durum ortaya çıktığı için bu duruma Gibson paradoksu ismini vermiştir arkadaşlar. Dolayısıyla yaygın görüşün aksine bu teori olduğu için buna biz paradoks kelimesini kullanıyoruz. Peki borç deflasyona bakalım. Borç deflasyonu da arkadaşlar sınavda çıktı. Borç deflasyonu ilginç bir kavram. Bir dakika, şöyle anlamam lazım. Borçlanıyorum. Fiyatlar da düşüyor. İlginç. Bunu ilk kez arkadaşlar Irving Fisher bulmuştur. Borç deflasyonu kavramını. Ve borç deflasyonunda Irving Fisher şöyle diyor. Ekonomide bulunan bireylerin ve firmaların borçlanmasıyla birlikte harcamalar azalır. Bir dakika, ben birisinden borç para alırsam o borç parayı ödeyebilmek için arkadaşlar ne yapmam lazım? Harcamamı azaltmam gerekiyor değil mi? Ya da firmalar borçlanıyorsa o borcu koyabilmek için bir şekilde gereksiz harcamalardan kısıtlama yapması gerekir. Peki harcamaların azalması da fiyatları arkadaşlar ne yapar? Azaltır. Yani deflasyona yol açar. Peki bu durumda borçlanmanın yarattığı bir fiyat düşüklüğü, deflasyon oluşur. Ancak şu kısım daha önemli. Harcama azalışı fiyatlarda gerilemeye yol açıyor ama şuna da yol açıyor. Servetin borçlulardan alacaklılara doğru yeniden dağılmasına ve borçluların borç yükünün artmasına yol açıyor. Şimdi tabii ki de bu kavram biraz karışık olduğu için ben size enflasyonda kimden kime transfer olur, deflasyonda kimden kime transfer olur, gelir akışı olur, bunları açıklayacağım. Sonra tekrardan bunu atıp bağlayacağız. Şimdi örnek verelim. Enflasyonist bir ortamda ne var? Şimdi şu arkadaşlar bir şahıs, bu da bir şahıs olsun. Bu borçlu, bu da alacaklı. Mesela örnek verelim. Alacaklı 100 TL verdi. Borçluya da 100 TL arkadaşlar bu yansıdı. Ana para artı faiz olarak anlaştınız. Bir sıkıntı yok. Enflasyon olursa ne olur? Enflasyon olursa alacaklı kötü durumdadır. Niye? Çünkü her yıl geçtiğinde enflasyon o parasının üzerinden geçer ve 2002'de verdiyse eğer 100 TL, 2020 yılında o 100 TL 100 TL olmayacaktır. Yani alacaklı ana parasını aldığında eskiye nazaran daha düşük bir satın alma gücüne sahip olacaktır. O zaman enflasyonist dönemde kim daha iyi konumdadır, kim daha kötü durumdadır? İyi durumda olan borçludur, kötü durumda olan alacaklıdır. Çünkü para vermiştir ve enflasyon üzerinden geçmiştir, satın alma gücü değer kaybetmiştir. O zaman enflasyonda alacaklıdan Alacaklıdan borçluya doğru bir gelir transferi olur. Gelir transferi olur. Yani borçlunun durumu daha iyidir. Mesela örnek verelim. Enflasyonist bir ortamda hemen ev almak mantıklıdır. Bankadan kredi çekersin, tamam mı? Ondan sonra evin değeri bir taraftan yükselir. Sen ev sahibisin ama bir taraftan da bankaya kredi ödüyorsun. Enflasyon sürekli onun üzerinden geçer. Türkiye gibi bir ülkede mesela. Sonra bir bakarsın ki senin enflasyonun arkadaşlar senin satın alma gücünün üzerinde bir değer artışı yaratmış. Şimdi ise arkadaşlar deflasyon durumunda borçluyla alacaklının durumuna bakalım. Deflasyon durumunda ise arkadaşlar, yani fiyatlar düşerken az önceki örneğimizde borçlu arkadaşlar 100 TL almıştı. Alacaklı ise 100 TL vermişti ona. Şimdi belli bir yıl geçtikten sonra deflasyona uğruyorsa bu para, bu paranın arkadaşlar satın alma gücü ne olur? Yükselir. O zaman deflasyonist durumda borçlunun ödeyeceği reel anlamda yük artar. Alacaklı da arkadaşlar daha iyi konumda bulunur. Çünkü deflasyon parasının satın alma gücünü ne yapmıştır arkadaşlar? Arttırmıştır. O zaman deflasyonist durumunda ise borçludan alacaklıya doğru bir gelir transferi olur. Peki o zaman bir daha şu kısma bakarak analiz yapalım. Ekonomide bulunan bireylerin ve firmaların borçlanmasıyla birlikte harcamalar azalır. Borç harcamayı azaltır. Bu da malların fiyatlarını düşürür. Deflasyon olması önceden borç alanların daha fazla borçlu olmalarına yol açar. Ve bu da borç döngüsünden, borç kısır döngüsünden bir türlü kurtulamalarına ve eskiye nazaran borçların durumunun daha da kötüleşmelerine yol açar diyor kim arkadaşlar? Fisher borç deflasyonu ilişkisinde bunu ifade etmiştir. Ve son olarak da arkadaşlar bu sayfanın son bilgisinde, kavramında enflasyon ataletinden de bahsedelim. Daha önce bir yerde soru olarak çıkmamıştır ama çıkma potansiyeli yüksektir. KPSS gibi kurum sınavları, diğer sınavlar böyle kavramları sunmayı, vermeyi çok sever. Mesela geçtiğimiz yıllarda histeresis etkisi çıkmıştı. Ondan sonra işte Lucas zaman tutarsızlığı çıkmıştı. Bu kavramları anlatmamın nedeni o. Yani değişik değişik bazı kavramlara da aşina olmakta fayda var. Onlardan bir tanesi de budur. Enflasyon ataleti nedir? Atalet nedir ilk önce? Atalet ivmelenmedir. İvmelenme. Yani mesela örnek verelim. Gemi giderken gücü kesse bile, tamamen gemi gücünü, motorlardaki pervaneyi akışı kesse bile yine gitmeye devam eder. Mesela arabada da öyle. Arabada da arkadaşlar araba kullanırken siz gücü gaza basmasanız bile araba belli bir yere kadar gitmeye devam eder. İvmelenir. Bir ilk hareketi alır. Demek ki enflasyonun ilk hareketini yarattığı sonuçlardan bahsediyor bu durum. Ve kavram şudur. Politikacıların Enflasyonu düşürebilmek için uyguladıkları politikalar vardır. Mesela atıyorum şu an politikanın başında olan bürokrat enflasyonu azaltmak için neler yapıyor? Talebi kısmaya çalışıyor, vergileri arttırmaya çalışıyor gibi gibi bir politika yapıyor. Ancak o politikaları yapmasına rağmen iktisadi aktörlerin yani bireylerin geçmiş dönemki enflasyon beklentilerini sürdürmeleri hala devam etmektedir. Dolayısıyla sen ne kadar enflasyonu önleyen bir politika yapsan da insanlar geçmişe bağlı hareket ettikleri için senin yaptığın politikalar boşa çıkar. Ve bu politikalar enflasyonu düşürmeye yeterli hale gelmez. Yani enflasyon direnç kazanır. Bu kavrama biz arkadaşlar enflasyon ataleti deriz. Örnek verelim. 2021 yılındayız. Enflasyonu şu an düşürmeye uğraşıyorlar bürokratlar. Ama 2020 yılında hala enflasyonun %30 olduğunu görüyoruz. Şimdi insanların kafasında şu var. Mesela bir üretici. Ya enflasyon %30. Politika yapıyorlar ama %5 çıkıyor, %10 çıkıyor. Olsun ya, sen yine %30'luk bir enflasyon yap. Niye? Geçmiş yılda çünkü enflasyon %30'du. Malların fiyatlarının bu 1000 lirayken 1300 liraya çıkması demektir. 2000 lirayken 2600 lira olması demektir. Yapılan politikalar fiyatı düşürürken, değil mi? Fiyatı düşürme üzerine kuruluyken insanların bu kafasındaki bekleyişler, geçmişte yaşanan olaylar enflasyon konusunda onları enflasyonu arttırmaya daha niyetli hale getirir. Dolayısıyla ilk önce kafadaki fikirlerden arınmak gerekir. Kafadaki algıyı kırmak gerekir. Ondan sonra enflasyonu mücadele etmek gerekir. Mesela örnek verelim. Türkiye'de var bu. Son dönemlerde döviz kurlarının yüklü bir şekilde artmasından dolayı biz de dışarıya bağlı olduğumuzdan dolayı ham maddelerin fiyatlarına, ara mallara ve dolayısıyla nihai mallara, tükettiğimiz mallara zam geldi. Bu zam %30'lara, %25'lere kadar çıktı. TÜİK'in resmi verdiği sayılara göre. Peki şu an evet bürokrat enflasyonu düşürmek için uğraşıyor ama bir türlü insanlar onun etkisi altından çıkamıyorlar. Yine enflasyon böyle olur mu? Ama benim hesapladığım enflasyon bu. İşte ben belli bir oran altına zam yaparsam kendi karımdan vazgeçerim. Enflasyonu tırpanlar gibi bir güvensizlik var. Bu güvensizliği arkadaşlar nelerle tırpanlayabiliriz? Yapısal reformlarla tırpanlayabilirsiniz. Örnek veriyorum, işte hukuk zeminini kuvvetlendirirseniz, insanlara sözünüzden yani verilen sözleri tutarsanız o zaman bu enflasyon da zamanla azalma evresine girer ve yaptığınız politikalarla beraber çok daha iyi olumlu sonuçlar görürsünüz. Burada Şunu da ifade etmem gerekiyor. Enflasyon konusunda insanların ya da hükümetlerin ya da milletlerin genetiğine bakmak gerekir. Mesela Türkiye enflasyon konusunda çok ama çok uğraş veren bir ülkedir geçmiş yıllarda. Dolayısıyla bu genetiğimizde kodlandığı için biz enflasyon konusunda daha duyarlı hale gelebiliyoruz. Belki başka bir ülke olsaydı bu enflasyon aman ya bir kerelik oldu iner diye bir düşünceye sahip olabilirdik. Ama enflasyonla biz çok haşır neşir olduğumuz için bunu kırmak, bu ataleti ortadan kaldırmak zaman alır diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve bununla beraber bu videomuzu da noktalamış oluyoruz. Çıkma potansiyeli olan soruları da vermiş olduk. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yine üye olmayı arkadaşlar unutmayın, abone olmayı unutmayın. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.